Biraz yavaşlayabilir misiniz lütfen? Fazla hızlı gitmiyor muyuz?
Eyvah. Ne olmuş burada? Alo. Stadyum yolu üzerine bir ambulans gönderir misiniz? Acil. Trafik kazası meydana gelmiş. Lütfen çok acil. Teşekkürler, iyi akşamlar. Trafik kazası olmuş.
Ne olmuş ya?
Biz de şimdi geldik. Hiçbir şey bilmiyoruz.
Tanıdık var mı?
Arkadaşlar bir şey gören oldu mu?
Ay yazık ya. İnşallah bir şey olmamıştır kimseye ya.
Söyledim, çok acil olduğunu belirttim.
Ayşe.
Ambulans erken gelse bari.
Ayşe çekil. Ayşe. Çekil, çekil, çekil.